Devlet ve milletse söz konusu olan sorumluluklarımızın icaplarını el birlikte yerine getiriyoruz.
Evet.
Ama bir taraftan işte o büyük sorunları göğüsleyebilecek iradeyi sergilerken derelerde boğulabilecek adımlardan da kaçmak lazım.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Yeni yeni ürünler bekliyoruz.
Tabii.
Bundan sulama yapılıyor mu bir de?
Hayır, hayır, sıvı gübre verilebilir.
Hiç yapılmıyor değil mi?
Ha, makinamızın bir özelliği var. Katı gübre de olarak da kullanılabilir. Üzerinde aparat değişikliğiyle sayın katı gübre de atabilir.
Ha, katı gübre de atar.
Bu özelliğe sahip. İnşallah 3000 litrelik bir tankı var.
Ne kadar tankı? 3000 litre.
3000 litrelik tankı var Sayın Genel Başkanım. Çok teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyorum. Ana özelliklerinden bir tanesi biliyorsunuz tarım kenti olması. Genç çocuklarımızın, evlatlarımızın, arkadaşlarımızın hala beklentisine karşılık bulamamasına rağmen, ürettikleriyle beklentilerini karşılamamasına rağmen tarıma olan inançlarını muhafaza ettiklerini gözlemliyoruz. Böylesine verimli topraklar üzerinde tarım yapılabilmesi mümkün iken acaba ne tür yanlışlıklar yapılıyor da üreticiler bu büyük sıkıntılarla karşı karşıya bırakılıyor diye düşünmek lazım. Burada yanlış politikalar yüzünden çiftçilikten insanlarımızın çekildiğini, toprağa düşürdüğü terin karşılığını alamadığını, girdi maliyetlerinin çok yükseldiği, ürün fiyatlarının da onun altında kaldığı, düzeltilmesi gereken yanlış politikaların bulunduğu bir süreç yaşıyoruz. Biz bir muhalefet partisi olarak bu yanlış politikaların değiştirilmesi adına gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerek umuma açık yaptığımız toplantılarda gerekli uyarıları yapıyoruz. Yaptığımız uyarılardan ders çıkarmıyorlar. Yanlış politikalarını değiştirmiyorlar. Politikadaki olumsuzlukları düzeltilmesine zemin hazırlayabilecek sese de kulak vermiyorlar. Yapılması gereken şey, madem ki bütün uyarılarımıza rağmen yanlışlıktan vazgeçmiyorlar, politikalarını da değiştirmiyorlar, yapılması gereken şey Cumhurbaşkanlığı ve hükümeti değiştirmektir diye düşünüyorum.
Efendim bugün hem üreticilerle görüştünüz hem çiftçilerle bir araya geldiniz Konya'da.
Evet.
Konya bir tarım şehri. Çiftçilerin sıkıntıları neler anlatıyor size?
Çiftçilerin, işte anlattım çiftçilerin derdini. Bir çiftçinin, şunu söylüyorum, toprağa düşürdüğüm terin karşılığını alamıyorum diyor.
Yani size dertlerini en çok nereden dert?
Terin karşılığını alamıyorsa doyamıyor demektir. Ama neye sevindim? Şuna sevindim. Bütün bu olumsuzluklara rağmen hala umut var olmaları, ama o umudun yeşerebilmesi için de Türkiye'de bir takım değişiklikleri beklediklerine şahit oldum.